Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere çok güzel bir zayıflama kürü tarifi vereceğim. Kürümüzü yapmadan önce sizlere biraz faydalarından bahsetmek istiyorum. Bu kürün faydaları ödem söktürür, metabolizmayı hızlandırır, tatlı isteğimizi kontrol altına alır, yağ yakımını hızlandırır, özellikle bel, basen ve göbek yağlarını çok hızlı bir şekilde eritir ve çok sağlıklı bir şekilde zayıflamamıza yardımcı olur. Bunun yanında biraz daha spor yapabilirsek hayalimizdeki o ince görünüme kavuşabiliriz. Bu kür için bize gerekli malzemelerimiz 3 yemek kaşığı yoğurt var arkadaşlar burada. 1 çay kaşığı tarçın, 1 çay kaşığı zencefil ve 1 çay kaşığı da zerdeçal. Malzemelerimiz sadece bu kadar. Hemen şöyle yapılışı da oldukça basit. Hepsini karıştırıyoruz. Ve tadı da gerçekten çok güzel. Bu kadar. Bu kürü istediğiniz zaman, istediğiniz öğünde tüketebilirsiniz. Şöyle yanında da bu kürü yedikten sonra şöyle yanında da bir su bardağı limonlu suyunuzu içebilirsiniz. Haftada bir ya da iki defa taze taze yapın, tüketin. Hamileler ve de emziren annelere tavsiye etmiyoruz. Bu malzemelerden herhangi birine alerjisi olan kişilere de tavsiye etmiyoruz. Yapıp deneyecek olanlara kolay gelsin. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.